Hopa'dan geldik. yirmi iki saat yol geldik. Saat altıda sizin köydeydik. Bu programı bitirip tekrar oraya yola çıkacağız ama inşallah bu yorgunluğa değecek, zevkle güzel bir program yapacağız. Sizi de eğlendireceğiz. Programda biraz sonra bayan arkadaşımız gelecek. O sizlere sevdiğiniz çok güzel türküler okuyacak. Genç, gençler için güzel pop parçalar okuyacak. Kendisi iki bin sekiz yılında Star Televizyonu'nun düzenlemiş olduğu ses yarışmasında Türkiye birincisi olmuştu. Burada şimdi. Birlikte güzel programlar yapacağız inşallah. Beğeneceğinizi umuyoruz.
Sayın büyüklerim, saygıdeğer küçüklerim, çok büyük sürprizim var size. Beklemenizde, beklerseniz görürsünüz. Hiç görmediğiniz bir, beklemediğiniz sürprizi biraz daha yani bir saat sonra karşınıza gelecek. Beklemenizde yarar var yani, buna şaşıracaksınız.